Açsana Dino boy. Ay, sürpriz doğum günü partim, çok teşekkür ederim. Ruhum hala çocuk olduğu için böyle çocukların arasında kutluyoruz arkadaşlar bir gün önceden. Daha ne istersiniz? Bomba gibi oldu. Ne oldu? Burada. Çılgın parti. Çocuklar bizi terk etti bu arada. Şurada tepedeler. Bizimle kesinlikle ilgilenmiyorlar. Kadın da bakıyor. Hangi çocuğun doğum günü? Abla ben bak bakayım. Çaktırma.
Başkasıyla kim bıraktı gitti seni böyle mahzun. Aşk dediğin
Işıl bundan sonra burada böyle müzik isteriz bundan sonra. Gel paşa. Evet, bizim partimiz böyle devam ediyor. Herkese öpüyorum canım güzel ailem benim. Bir gün önceden süper parti yapıyoruz. Siz gidin gidin konsere gidin. Gidin konsere, biz böyle eğleniyoruz. Siz gidin. Karlar ya. Nasıldı?
Karlar düşer.
Ha, karlar düşer.
Düşer düşer ağlarım.
Düşer düşer ağlarım.
Hep ismini.
Sufle ver. Hep ismini <laughs> ağlarım.
Hep ismini ağlarım. Oo.
Avusturya'da kara sevineceğim. <laughs> Kesinlikle bilmezdim yani.
Harika değil mi?
Hakikaten. Çok güzel.
Müthiş bence.
Bak şimdi Ergin dedi ki, bak biraz önce söyle dedi. Dedim karla karı ne kadar yakın birbirine, değil mi? <laughs> Değil mi? Kar ve karı. Neden bu kadar yakınlar birbirlerine?
Vallahi bilmiyorum. Ama ikisi de beyaz.
O ne dedi biliyor musun? Bak bak. Mesela cevaba bak. İkisi de Ergin ne dedi? <laughs> Ne dedi Selo? Evet, ikisi de soğuk dedi Volkan'cığım yani.
Doğru söylemiş.
<laughs> Sen de beyaz dedin ama. Karlar düşer. Ay şuraya bakın, çok güzel. Vallahi. Diyorum ya, Avusturya'da kar yağacağını asla aklıma gelmezdi, sevinirim diye.
Tek kelimeyle muhteşem.
Süper. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk karımız. <laughs> Arkadaşlar kar yağıyor, kar. Eskiden kar yağdığında üzülürdük. Evet. Yağmur yağar ıslanırsın vay aman ama kar yağar. <laughs> Çok güzel.